Alo, efendim Fatih.
Günaydın. Bugün bir ara görüşür müyüz?
Ne oldu?
Mahkeme yarın ya, bir konuşalım istiyorum.
Ha, tabii. Ablamdayım ben. Akşamüstü uğra istersen.
Tamam. Canan. Bir değişiklik yok. Hala boşanıyorsunuz değil mi?
Yok. Tabii evet, boşanıyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam bırak ben yaparım onları. İyi misin sen? Ateşin var senin, terliyorsun.
Bu şey iyiyim ya. Gerildim biraz da ondan.
Yok bu böyle olmaz. Ben Selim'e söyleyeceğim. Ya böyle apar topar gitmek ne zaten hiç anlamadım ki.
Abla yok, yok biz bırak gidelim ya.
Kızım kocan bu adam senin. Allah'ın kelamı değil ya söyledikleri. Ay şu haline bak. Ne dese yapmak zorunda hissediyorsun kendini. Yahu bu kadar mı zor söylemek? He? İyi değilim ben gidemem diye. İyi. Sen söylemiyorsan da ben söylerim olur biter yani.
Ay yok hayır abla lütfen ya. Karışma sen. Daha kötü oluyor sonra. Bilmiyor musun Selim şimdi altından girecek üstünden çıkacak yani ben hayır diyebiliyor muyum Selim'e?
Ben de bunu anlamıyorum. Koskoca avukatsın. Adamın karşısına dut yemiş bülbüle dönüyorsun ya.
Abla ne olursun. Gerçekten hiç tartışmak istemiyorum. Kavga edecek gücüm de yok. Hiç gerginlikten de yoruldum artık. Ne olur tamam zaten yani haklı da olabilir yani ben de abartıyorum biraz şimdi.
Canan. Kız bu nasıl dalmak böyle?
6 sene önce bu odada konuşmuştuk hatırlıyor musun? Hani ben
Tamam kötü anıları getirme aklına. İptal et, ben öyle yapıyorum.
işe yarıyor mu?
İşe yarasın yaramasın yani. Hayat kısa. Böyle yaşlanacak halimiz yok ya.
Bu kadar yanlışı nasıl görmedim ben? Selim'i kaybedeceğim diye ödüm kopuyormuş. Aman iyi olsun, her şey yolunda olsun, aman kızmasın diye diye. Nasıl bir duruma soktum kendimi.
Kızım adama cezayı geçmişten mi kesiyorsun ya?
Affettim sanıyordum. Her şeyi arkamda bıraktım sanıyordum. Şimdi dünmüş gibi her şeyi yeniden yaşıyorum.
Ya kendine çok yükleniyorsun.
Keşke senin gibi olsaydım.
Nasılmışım ben?
Her şey kontrolün altında. Tercihlerin net. İstediğin hayatı istediğin insanla yaşıyorsun. Doğru adamla berabersin. Baskınsın bir de. Mutlu olmanın sırrı o galiba.
Canancığım, hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir.
Aman abla. Gayet iyisiniz işte, sen de iyi hissedeyim diye zorlama kendini.
Metin beni aldattı.
Saçmalama.
10 yıl önce.
Nasıl? Abla?
Neyse hadi benim mutfakta işim var.
Nereye abla?
10 yıl geçmiş üstünden. Sanki hiç olmamış gibi. Bizim İzmir'deki restoran var ya. Orada çalışıyordu kız. Ben çok severdim kızı. Böyle kocası tarafından terk edilmiş, çocuğunu tek başına büyütmeye çalışan zavallı bir kız. Metin'i bilirsin. Sever zorda kalanı sahiplenmeyi.
İnanamıyorum anlattıklarına ya.
Metin aslında kahraman gibi hissetmeyi seviyor. İyilik yapıyor, bir çeşit borçlu bırakıyor karşısındakini. Kız da bundan etkilenmiş tabii. Neyse işte öyle.
Metin kendisi mi itiraf etti?
Kız itiraf etti. İçi almamış. <laughs> Özür falan diledi.
Sen nasıl affettin?
Gözünde çok büyütüyorsun beni. Öyle iki sokak öteden bakınca çok güçlü görünüyorum değil mi? Değilmişim demek ki. Aslında önce çok kızdım, çok öfkelendim. Alıp kızı çıkıp gidecektim. Hatta seni arayıp anlatacaktım da arayamadım.
Niye aramadın?
Utandım. Neyse canım, 10 yıl önceki mevzu işte. Bir kerelik hatadır diye inandırdım kendimi. O da çok üzüldü zaten.
Sonra tekrar nasıl güvendin?
Yani bir daha yapmaz diye inandırdım kendimi. Yapmadı da zaten. Yoğurt yok. Yoğurt yok. Sen yoğurt almaya git. Tamam, ağlatacaksın beni ya. Bana bak. Sakın ama sakın bu konuştuklarımız aramızda kalıyor. Metin'e sakın tavır yapma, beni ezersin.
Herhalde, herhalde. Saçmalama.
Hadi tamam. Hadi git artık tamam.